Merhabalar. Kimyasal tepkimelerde hesaplamalar konusuyla devam ediyoruz. Şimdi bir tepkime denklemiyle nasıl düşüneceğiz, nasıl yorumlayacağız bunları bir tekrar edip görmüş olalım. Örneğin metan gazının yanması. Bu örneği bir inceleyelim. Metan gazının yanması sonucu karbondioksit ve su oluşacağını öğrenmiştik. Şimdi bu te- yazdığımız tepkime denklemini denkleştirelim. Tepkime denklemini denkleştirirken nelere dikkat ediyorduk? Öncelikle varsa metalleri, sonra ametalleri, sonra hidrojen ve en sonunda oksijeni denkleştiriyorduk. Yazdığımız tepkime denkleminde metal bulunmuyor. Bu nedenle bunu geçtik. Sırada ametal var. Ametal olarak karbon, karbon atomunu denkleştireceğiz. Bakıyoruz karbonlar her iki tarafta da birer tane. Burada herhangi bir şey yapmamız gerekmiyor. Sonrasında geldik hidrojene. Hidrojen sol tarafta dört, sağ tarafta suyun içinde iki tane. Bu nedenle suyun başına iki katsayısını yazmamız gerekecek. Hidrojen de gittiğine göre sıra geldi oksijene. Şimdi sağ tarafta iki oksijen karbondioksitte ve iki oksijen de suyun içinde bulunuyor. Toplam dört oksijen sağ tarafta olduğuna göre sol tarafta da dört oksijen olması gerekir. Bu nedenle oksijenin başına iki katsayısını yazacağız. Şimdi bu katsayıları kimyasal tepkimelerde hesaplamalar yaparken nasıl düşüneceğiz, nasıl yorumlayacağız? Metanın başında gizli bir tane bir vardır. Yani bir mol metan harcandığında iki mol oksijen harcanır ve bir mol karbondioksit oluşur, iki mol de su oluşur şeklinde bu katsayıları yorumlayabiliriz. Peki üç mol metan harcandığında ne olurdu? Metan baktığımızda üç katına çıkmışsa buradaki diğer bütün maddelerde üç katına çıkacaktır. Anlamı çıkar buradan. O zaman diyeceğiz ki metan üç katına çıktığına göre oksijen de üç katına çıkar ve altı mol oksijen kullanılır. Karbondioksit üç katına çıkarsa üç mol karbondioksit oluşur ve su üç katına çıkarsa altı mol su oluşur diyebiliriz. Ya da bize girenlerden değil de ürünlerden birinin molünden de bahsedebilir.
Örneğin bize derse sıfır nokta beş mol karbondioksit bulunan bir tepkime için. Yani bu tepkime sonucunda sıfır virgül beş mol karbondioksitin oluştuğu bize söylenirse nasıl düşüneceğiz? Yine aynı şekilde katsayılara bakarak şöyle bir yorum çıkaracağız. Diyeceğiz ki karbondioksit miktarı yarıya inmişse diğerlerinin hepsi de yarıya inmelidir. O zaman su ne olacak? iki moldü katsayılara göre. Ama bize soruda sıfır virgül beş mol karbondioksit verildiği için bu da yarıya inecek ve bir mol su oluşur diyeceğiz. Aynı şekilde bu da yarıya inecek ve diyeceğiz ki bir mol oksijen oluşur. Yine metanla yarıya ineceği için diyeceğiz ki sıfır virgül beş mol metan oluşur. Burada dikkat edelim. Maddelerin katsayıları birbirleriyle orantılı. sıfır virgül beş mol metan, sıfır virgül beş mol karbondioksit. Dikkat edelim, ikisinin de katsayısı bir. Yine bir mol oksijene karşılık bir mol su görüyoruz. Yine dikkat edelim burada. Her ikisinin de katsayıları eşit. Bu şekilde yorumlar çıkarmamız mümkün olacaktır. Şimdi kimyasal tepkimelerde hesaplamalar yaparken bu ekrandaki şemayı düşünerek çok rahat bir şekilde bütün problemleri çözebiliriz. Bize verilen maddenin kütlesini, tanesi ya da hacmi verilebilir. Bunlardan verilen maddenin molüne geçerek daha sonrasında tepkime denklemini kullanarak istenen hangi madde olursa bunların molüne geçtikten sonra kütlesini, tanesini ve hacmini bulmamız mümkün olacak. Örneğin şu soruya bakalım. yirmi iki nokta dört litre metan gazının yanması sonucu kaç gram su oluşur diyor. Bize verilen ne? Tabi şurada normal koşullarda dememiz gerekirdi. Normal koşullarda yirmi iki nokta dört litre metan gazının yanması sonucu kaç gram su oluşur? Bu şekilde düzeltelim bunu. yirmi iki nokta dört litre verilmiş metan gazı için. Biz biliyoruz ki normal koşullarda bütün gazların yirmi iki nokta dört litresi bir mol eder. Ya da bir molü yirmi iki nokta dört litre eder şeklinde düşünebiliriz. O zaman bizim elimizdeki metan gazı bir moldür diye buraya yazabiliriz, öyle değil mi? bir mol. Verilen maddenin molünü bulduk. Elimizde bir mol metan var.
Sonrasında bizde ne isteniyor? Ne kadar su oluşur diyor. Kaç gram? E güzel, katsayılara bakarak suya geçebilirim. Katsayısı bir, katsayısı iki. bire iki ise yine bir mole o zaman iki moldür. Katsayıları bu şekilde yorumlayabiliyorum. Tamam, çok güzel. Bizden istenen suyun kaç gramıydı? Ben bu suyun iki mol olduğunu buldum. Buradan neye gitmem gerekecek? Suyun kaç gram oldu? Suyun kaç gram oldu? Peki buradan buraya geçerken ne yapacağım? Mol kütlesini kullanacağım, öyle değil mi? Kütle hacim ilişkisi kurarken, pardon, kütle mol ilişkisi kurarken mol kütlesini kullanıyordum. Bakın burada parantez içinde suyun mol kütlesinin on sekiz gram bölü mol olduğu verilmiş. Yani bu ne demek? bir mol su on sekiz gram eder demek. O zaman benim elimde ne kadar var? iki mol su var. Elimde iki mol su olduğu için bu şekilde yazacağız. bir molü on sekiz gramsa iki molü ne yapar? otuz altı gram yapar, öyle değil mi? Nasıl düşüneceğim burada? Bu iki katına çıkmışsa gram olarak da iki katına çıkmıştır şeklinde düşünebiliriz. Yani istenen neydi? Şuraya yazalım. otuz altı gram su. Bu şemayı kullanarak aslında bütün problemleri çözmemiz mümkün. Daha özeti şu. Bize verilen maddenin kütlesi, tanesi, hacmi olabilir. Bunlardan biri verildiğinde molüne geçiyoruz verilenin. Verilenin molüne geçtikten sonra da tepkime denklemindeki katsayıları kullanarak istediğimiz maddenin molüne geçmek suretiyle kütle, tane, hacim artık ne istenirse cevap vermemiz mümkün olacaktır. Şimdi denklemleri kullanarak miktar geçiş problemlerini nasıl çözeceğiz? Yani tepkime denklemlerindeki katsayılara bakarak farklı maddelerin, yani verilen bir maddenin, verilen bir maddenin biraz önce bahsettiğimiz gibi diğer maddelerin tanesinden molüne, hacmine nasıl geçeceğiz? Buralarda neler düşüneceğiz? Şöyle bir inceleyelim. Şimdi burada vermemişiz ama şunların hepsi gaz olacak. Tamam. Bunları birazdan kullanacağız. Bunlar gaz. Diyelim ki mol incelemesi yaparak katsayılara bakarak ben ne düşünüyordum? Bunun katsayısı bir, katsayısı üç, katsayısı iki. Önünde bir şey yazmıyorsa katsayısı birdir, öyle değil mi? Katsayılara bakarak ilk önce ben şu yorumu çıkarabiliyorum.
bir mol azot gazı harcandığında üç mol hidrojen gazının harcanması gerekiyormuş. Katsayılar bana bunu söylüyordu. Karşı tarafa yani ürünlere baktığımda iki molde amonyağın oluşması gerektiğini katsayıdan anlıyorum. Şimdi gelelim hacim olarak yorumlamaya. Eğer bana tepkime denklemindeki bütün maddelerin gaz olduğu söyleniyorsa, tıpkı buradaki gibi, hacim ilişkisini mol gibi düşünerek yapabilirim. Yani katsayılara bakarak hacim ilişkisi maddeler arasında kurabilirim. Fakat şartım ne? Tümü gazsa birbiri arasında geçiş yapabilirim. Diyelim ki V litre hacminde azot gazı harcanmış olsun. Katsayıya bakarak ne diyeceğim o zaman? Bundan V harcanmışsa hidrojenden üç V harcanmıştır. Amonyaktan ise iki V kadar oluşmuştur demem mümkün. Buradaki şartım neydi? Tümü gaz olacak. Bu şekilde tıpkı mol gibi kullanma imkanım var. Birbirleri arasında geçiş yaparken bu şekilde düşünebilirim. Şimdi gelelim atom sayılarına bakmaya. Bir tane azot molekülünde iki tane atom var, öyle değil mi? İki tane. Peki burada ne var? Toplam üç çarpı ikiden altı tane hidrojenin tepkimeye girmesi gerekiyormuş. Atom olarak. Değil mi? Hidrojen molekülünün her birinde iki hidrojen atomu olduğuna göre toplam altı tane hidrojen atomu eder diyebiliriz. Peki burada nasıl düşüneceğiz? Burada azot bir tane var molekülün içinde. N H üç molekülünde bir azot var. üç tane de hidrojen var. Cinsine bakmadan, bakmadan toplam kaç atom var deriz burada? Toplam dört atom var. dört çarpı iki sekiz tane atom var değil mi burada? Sağ tarafta sekiz tane atom var diyebiliriz. Ya da şöyle düşünebiliriz. iki çarpı azot iki atom eder burası. iki azot atomu. iki çarpı üç altı tane de hidrojen atomu eder. Topladığımızda ne yapar yine? sekiz yapar. Ama kısaca ilk söylediğim gibi düşünmek bize kolaylık sağlayacak. Bir molekülde toplam kaç tane atom olduğuna bakıyoruz. bir azot, üç hidrojen, toplamı dört olduğuna göre önündeki katsayıya çarparız. sekiz tane amonyak içinde Katsayıya da bakarak sağ tarafta toplam sekiz tane atom var diyebiliriz. Gelelim molekül ilişkisini incelemeye. Azot bir molekül. Katsayısı da bir olduğuna göre burada bir tane azot molekülü var değil mi? Bir tane azot molekülü. Daha doğrusu bir tane azot gazı molekülü var burada. Bu ifade çok önemli. Bir tane azot gazı molekülü. Peki burada ne var? Şu gördüğümüz hidrojen H iki hidrojen gazı molekülü. Öndeki üç katsayısı ne diyor? Bu hidrojen gazı molekülünden üç tane tepkimeye giriyor. O zaman ne diyeceğiz? üç tane molekül. Karşı tarafa baktığımızda N H üç molekülünü görüyoruz. N H üç molekülünden öndeki katsayıya bakarak ne söyleyebiliriz? Kaç tane N H üç molekülü oluşuyormuş? iki tane N H üç molekülü oluşuyormuş diyebiliriz. Gelelim kütleyi yorumlamaya. Bize her bir atomun atom kütlesi verilecek parantez içinde. Soruda bize bu söylenecek. Azotun atom kütlesi on dörtmüş. Benim elimde azot molekülü var. Yani iki tane azot içeriyor bu. Yani bir tanesi on dört ise o zaman iki tanesi de iki ile çarparım. iki çarpı on dörtten yirmi sekiz gram eder. Gelelim hidrojeni yorumlamaya. Hidrojen gazını yorumlamaya. Hidrojen gazının atom kütlesi ikidir. Çünkü bir hidrojen bir gram bölü moldür. Elimde iki tane olduğuna göre şurası ne yapar? Hidrojen gazı molekülü iki gram bölü mol yapar. Peki öndeki üç katı sayısını ne yapacağız? Bununla değil mi? Molekülü çarpmamız gerektiği için iki ile üçü çarparak altı gram olarak buraya yazabiliriz. Çünkü üç çarpı iki elimde ne var? altı tane hidrojen atomu var. Biraz önce şurada zaten yazdık. Elimde altı tane hidrojen atomu var. O zaman ne yapacak? Bunu bir ile çarparsam altı gram edecektir. Bu şekilde düşünmemiz de mümkün. Yine aynı şekilde N H üçün mol kütlesini hesaplayacağız burada. Azot on dört. Hidrojen birdi. Ama üç tane olduğu için üç çarpı birden üç gelir burada. Bu ikisinin toplamı on yedi yapar. on yedi gram bölü mol.
Azot molekülünden iki tane olduğuna göre iki çarpı on yedi yapmam gerekecek burada. iki çarpı on yedi yapmam gerekecek. O zaman ne diyeceğim? otuz dört gram edecek burası da. Yani burada ben kısacası kütle hesaplarken neyi düşündüm? bir mol azot gazının yanmasını düşündüm. Bunu unutmuyoruz. bir mol azot gazının yanmasını düşünerek kütle için bu ifadeyi yazdım diyebilirim. Şimdi gelelim buradaki ifadeleri yorumlamaya. Sormak gereken soru şu burada. Mol, hacim, atom, molekül, kütle. Bu tabloya baktığımızda acaba bunlardan hangileri korunmuş? Şimdi sırayla bakalım. Mol. bir mol burada var. üç mol burada var. Topladık, bu taraf dört mol yapar. Girenler dört mol. Ürünlere baktığımızda iki mol. Yani burada mol bakımından tepkimede korunum söz konusu değil. Ama korunabilirdi. Zaten hatırlarsak mol bizim için korunmayabilecek özelliklerdendi. Değil mi? Mol bizim için korunmayabilecek özelliklerdendi. Hacme bakalım. Hacim V azot için. Hidrojen için hacim üç V. Sonuç olarak oluşan ürünlere bakıyorum. iki V hacim. Sol taraf dört V yaparken sağ taraf iki V yapmış. Bu ne demek oluyor? Tepkime denklemine göre incelersek dört V hacimden iki V hacme indiğini görmemiz mümkün. Yani hacminde korunmadığını söyleyebiliriz burada. Yine aynı şekilde hacimde bizim için korunmayabilecek özelliklerdendi. Fakat bunlar korunmuyor diye hiçbir zaman girenler ve ürünlerin eşit çıkamayacağı anlamına gelmez. Gelelim atoma bakmaya.
Azot gazında iki tane atom vardı. Hidrojen gazı için tepkime denklemine baktığımızda altı tane altı tane atomdan bahsediyorduk. Hidrojen gazında iki tane atom var. Önündeki üç katsayısından dolayı altı tane atom oluyordu. Toplam atom sayısına bakıyorum. iki tane burada, altı tane burada. sekiz tane atom var sol tarafta girenlerde. Şimdi sağ tarafa bakalım. Sağ tarafta da yine sekiz tane atom var. Bizim için zaten atom türü ve sayısı korunur şeklindeydi. Yani korunacak özelliklerdendi atom sayısı ve türü. Bunu buradan teyit etmiş oluyoruz. Şimdi gelelim molekül sayısına bakmaya. Tepkime denklemine baktığımızda bir tane azot gazı molekülü görüyoruz. Ve üç tane hidrojen gazı molekülü. Yani toplam dört tane molekülden karşı tarafa baktığımızda iki tane molekül oluşmuş. Yine aynı şekilde molekül bizim için korunmayabilecek olan özelliklerdendi. Fakat daima bu korunmaz, hiçbir zaman sağ ve sol tarafı eşit çıkmaz diyemeyiz. Ama korunmayabileceğini de bilmemiz gerekiyor. Yine gelelim kütleye. Kütleye baktığımızda bir mol için yirmi sekiz gram azot gazı yapıyor. Yine aynı şekilde altı gram hidrojen gazının tepkimeye girmesi gerekiyormuş. Ve toplamda otuz dört gram amonyak gazı oluşuyormuş. Burada sağ tarafı, daha doğrusu sol tarafı topladığımızda sağ tarafı eşit olduğunu göreceğiz. Yine ne diyeceğiz? Kütle korunuyor. Kütlenin korunumunu buradan teyit etmiş olacağız. Şimdi sonuç olarak biraz önceki tabloda neler çıktı? Bir, atom sayısı ve türü korunur. Bunu buradan gördük. Mol, hacim, molekül sayısı korunmayabilir. Ama hiçbir zaman kesinlikle korunmayacak değildir. Katsayılar, üçüncü olarak katsayılar kullanarak tepkime denklemindeki maddelerin mol sayıları arasında geçiş yapabiliriz. Dördüncü olarak maddelerin tümü gaz fazında ise katsayıları tıpkı mol için kullandığımız gibi kullanılabilir. Gelelim beşinciye. Bu katsayılar, tepkime denklemindeki katsayılar kütle için kullanılamaz. Bu da önemli.